Şimdi biz bu sayılarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini rahatlıkla yapabiliyoruz şu an. Onları da bir değişkene atabiliyoruz. Bu arada burada integer için yaptığım bu işlemler, çarpma, bölme, toplama, bunların hepsi double, oops, double için de geçerli. Şunu alalım. Double için de geçerli. Double'da şöyle bir olay daha var. Buraya 6.0, ops, 6.0 yazmanıza gerek yok. Eğer tam sayıyı double şeklinde tanımlamak istiyorsanız. Sadece 6 yazmanız yeterli. Bu yine onu 6.0'a çeviriyor. Ve bunlar da çalıştırdığımız zaman double haliyle bize 8 değil de bakın 8.0 sonucunu verecek. Çünkü bu sonucun tipi double'dı. Bunları topladığı zaman her ne kadar 8 tam sayı gelmesine rağmen double'a çevirdiği zaman yanına tam sayı sayar nokta 0 kendisi otomatik ekliyor. Aynı şekilde sadece aynı türler arasında işlem yapmak da zorunda değiliz. Bunu integer yaparsak eğer tekrar çalıştırdığımda bize yine 8-0 sonucunu verecek. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bölümlerde problem çıkarabiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ha, çıkarmıyormuş. Dikkat etmenize gerek yokmuş o zaman. <laughs> Java 8'de bunlarda sıkıntı yaratıyordu da. Ups. Heh. Yani bu sayıların ikisi de integer, ikisi de double olmak zorunda değil. Noktadan sonra kaç rakam geleceğini nasıl ayarlayabiliriz peki? Ya buradan istediğin kadar bir şeyler yazabilirsin. Bir problem yok. Bunu yine topladığı zaman ne kadar rakam varsa o kadar basıyor ve kendisi şey yapabiliyor. Burada fazlalık şeyler var gördüğünüz gibi. Bu double olduğu için. Buna bir tane fonksiyonumuz vardı. Bir saniye. İsmini unuttum. Kaç adet şey yazabileceğimizi gösterebiliyoruz aynı şekilde. Hemen bakıyorum ona.
Şu şekilde bastırabiliriz. Bunu desimale çevirmemiz lazım. Daha kolay bir şey vardı. Format denilen bir yapı var. Bu fonksiyonları aslında yarınki class'ları gösterdikten sonra anlatmam daha iyi olacak. Çünkü number formatter tarzında yeni class'lar çağırıyoruz. Bu class yapısını anlamadan bu havada kalacak. Bunları yarın anlatalım. Yarın hatırlatın bana. Kendisi otomatik olarak ekliyor. Bunları şöyle 0 0 0 yapalım mesela. Yeniden çalıştırdığımızda bu sonunda eğer 0 koymuşsak onları otomatik olarak atıyor Java'da. Biz bu double ve integer arasında işlem yapabiliyoruz ama şöyle bir yapı kurarsak string diyelim, sayı 3 diyelim. Buna da 4 yaparsak, şunu sayı 3 yaptığımızda bakın toplama işlemini yapamıyor. Çünkü birisi integer, sayı tipinde bir değişken. Diğeri ise karakter, yani cümle aslında. Bunlar arasında toplama işlemi yapabilmen için bu sayı 3'ü convert diye bir şeyi var bunun. Pardon. Şöyleydi sanırım. Hop. Kabul edelim. Double şeklinde cast ettiğimizde çalışmıyor. Kusura bakmayın, ben biraz unuttum bu şeyleri. C# üzerine gidiyorum daha çok da. Şu double nokta convert yemiyor. To double. Bunu şey yapmamız için nasıl yapıyorduk ya onu? Bir saniye, ben buna kafamı taktım biraz. Kusura bakmayın, unuttum. Bayağıdır bu tip değiştirmelerini yapmıyorum.
Şöyle double nokta parse double, bunun içerisine sayı 3 yazdığımız zaman bu sayı 3'ü, yani buradaki 4'ü double'a çeviriyor bu fonksiyonumuz. Sonra sayı 2 ile topluyor ve sonuç olarak buraya bastırabiliyoruz. Şöyle de yapabiliriz aynı zamanda. Mesela integer'ı da string'e çevirebiliriz. Str sayı eşittir 5 nokta string burada var mıydı? Yok. String nokta pardon, yanlış hatırlıyorum bunu da. Hızlı bir şey yapalım. String gelmesi lazımdı burada ama. Tamam. Tamam. Yine aynı şekilde integer to string. Buraya da sayı 2 dersek bunu artık şeye çevirdi. String'e çevirdi ve str sayıya attı. Burada da şöyle kontrolünü edebiliriz. Str sayı. Bunu yazdık ya. Java'da şöyle bir olay var. Bu println'in içerisine istediğimiz kadar şey ekleyebiliyoruz. Mesela bunun yanında bu sayıyı versin. Sonra bir boşluk atsın. Değeri desin. Sonra bir tane daha artı koyalım buraya. Str sayı nokta type. Burada şey vardı. Bunun tipini görebilmemiz gerekiyor. Bir saniye. Kusura bakmayın tekrardan.
Get class denilen bir şeyimiz var. Bunun tipini bize belirten. Şöyle gösterelim hemen, çalıştıralım. Bakın, biz bu ilk olarak str sayıyı burada almıştık ya, sayı ikimiz neydi? 2 idi. Bunu string'e çevirdi. Str sayıda tuttu. Sonra buraya str sayı artı dediğimizde buraya boşluk yazdığım haliyle şurayı komple aldı. Buraya ekledi. Bunun yanına boşluk atmadığım için bunun class'ını direkt yanına yazdı. Şuradan string kısmından anlayabilirsiniz hangi tipte olduğunu. Bizim elimizde bir hangi tipte olduğu belli olmayan bir değişken var diyelim. Bunun get class'ıyla görebilirsiniz hangi tipte olduğunu. String tipinde döndü bize. Ki öyle mi yapmıştık? Str sayı. Evet, string tipinde. Biz bu ana kadar fark ettiyseniz hep kendi elimizle girdik bu değişkenlerin değerlerini. Kullanıcıdan şey de alabiliriz aynı şekilde. Kullanıcı ekrana bir şeyler de yazdırabilir. Kendisi otomatik ekliyor zaten orada. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Biz burada ekrana bastırılacak şeyleri falan hep kodun içerisine girdik. Kullanıcıdan peki biz bir değişken nasıl alabiliriz? Onun yolu şöyle. İlk olarak scanner dediğimiz bir yapımız var. Değişken, değişken demeyeceğim. Bu ayrı bir class. Bir class'ımız var. Bu scanner yazdıktan sonra altta çıkıyor otomatik olarak. Enter'a basın. Enter'a bastığınızda bakın buraya en üstte import halinde Java util scanner geldi. Bu olmadan bu scanner'ı kullanamıyoruz. Scanner'ımıza bir isim verelim. Scan diyelim. Eşittir new scanner system in. Biz kullanıcıdan bir sayı aldığımız zaman, sayı veyahut herhangi bir şey almamız gerektiği zaman bu yapıyı kullanmamız gerekiyor komple. İlk olarak bir scanner tanımlamamız gerekiyor. Scanner tanımladıktan sonra kullanıcıya mesela şöyle bir şey bastıralım. Out println. Buraya bir sayı giriniz dedim.
Ondan sonra kullanıcıdan bir sayı alacağız ya. Biz bu sayıyı hangi tipte alacağız mesela? Şu an integer olarak alalım. Integer sayı dedim. Eşittir. Bundan sonra biz kendimiz elle 5 falan yazıyorduk ya. Artık böyle bir şey yapmayacağız. Biz burada scanner oluşturmuştuk hatırladığınız kadarıyla. Buraya scan yazdık. Next int yazdık. Bu artık bir tam sayı aldı. Buradaki integer dediğimiz integer şu. Int sayı diye tanımlamıştık ya. Buradaki integer. Bu integer'ı aldı. Artık sayının içerisine attı. Sonra bu aldığımız sayıyı da bastıralım ekran. Çalıştıralım. Bir sayı giriniz. Bakın bizden bir şey gelene kadar herhangi bir işlem yapmıyor artık. Buraya 5 dedim. Enter'a bastım ve 5'i bize bastırdı. Kullanıcıdan bir sayı alabiliyoruz. Bir sayı giriniz. 15 dedim. 15 girdi. Gibi. Bununla ne yapabiliriz mesela? Kendi hesap makinemizi yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz bunu da? Kullanıcıdan bir sayı isteriz. Ondan sonra ikinci sayıyı isteriz. Yine aynı şekilde bir değişkenin içerisine atarız. Sonra da onları çarpan bir tane fonksiyon yazarız mesela. Kod yazarız. En sonunda da sonucunu buraya bastırdığımız zaman olaylar çözülmüş olur. Hatta bunu yapalım hep beraber. Şöyle yapalım. Bizim 4 tane operatörümüz vardı ya top matematiksel işlemler için. Artı, eksi, çarpı ve bölü. Her biri için bir şey oluşturalım. Şunu değiştirelim mesela. Toplanacak ilk sayıyı giriniz. Ondan sonra şunu silelim. Şunu kopyalayacağım. Çünkü ben üşengeç bir insanım. İkinci sayıyı giriniz. Buna sayı 1 diyelim. Buna da sayı 2 diyelim. Ondan sonra system out println dedik. Sayı 1 ile sayı 2'yi toplasın ve ekrana bastırsın. Çalıştıralım.
5 dedim. 7 dedim. Cevap olarak bize 12 verdi. Hatta şöyle de yapabiliriz. Sonucunuz yaparız. Ve buraya bir de artı koyarız. Böylelikle sonucunuz kısmını alacak. Sayı 1 ile sayı 2'yi toplayıp yapıştıracak buraya. 2 dedim. 7 dedim. Aa, bunu neden böyle verdi? Çünkü bu string artık bunları da string olarak algılıyor. Şöyle yaptığımız zaman problem çözülecek. Bu ilk matematiksel bir işlem yaptığınızda parantez içerisine alırsanız önce buradaki işlemi yapar, sonra ekler. Eğer bir şey koymazsanız, bu parantezi koymazsanız bunu kendisi otomatik olarak string'e çeviriyor ve yan yana eklemeye başlıyor. 8 dedim. Hep pozitif sayı girmek zorunda da değiliz bu arada. Negatif sayılar içerisinde de geçerli bu sayılar. Eksi 9 dedim. Sonucunuz eksi 1 şeklinde geldi. Bunu şeyle çıkarma, çarpma, bölme işlemleriyle de yapabiliriz. Hatta şöyle yapalım. Ben bu kodları şöyle aldım. Aldım. Kopya olmasın size. Char tipinde bir veriyi nasıl alabiliriz? Char tipinde bir veriyi yine scanner yaratmamız gerekecek. Bu arada integer double şeylerini yaptıktan sonra aynı scanner'la string tutmayın. Patlıyor. Şöyle yapacağız yine. Önce scanner'ımızı tanımlıyoruz. Char olacaksa char, eğer string istiyorsanız string, ama sen char demişsin. Char yapalım. Karakter diyeceğim. Eşittir. Yine scanner next next diye bir şeyimiz var. Fonksiyonumuz var. Tam şeyi yok. Next. Burada bizim şey olması gerekiyordu. Next byte yemeyecek. Şöyle next'lere bakalım sadece.
Şöyle alalım. Char sıkıntı oluyor. Bunu string olarak aldığınızda bunu alacak. Eğer ekrana bastırmak istersen şöyle yapabilirsin. Bunun string olarak tuttuktan sonra ilk karakterini char olarak ata. Mesela şöyle yapabiliriz. Char, buraya cümle diyeceğim yine. Bunu aldıktan sonra karakter diyeceğim. Cümle nokta char at 0 dersen bu sayı önemli. İlk karakterini, cümlenin içerisindekini bu değişkene atayabilirsin. Veya artık hangisini istersen. Scanner'ın içerisine direkt şeyi dahil etmemişler. Char şeklinde çekemiyorsun. Bu şekilde halledebilirsin ama. System out println karakter diyelim. Bir kontrolünü de yapalım. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ha, şu an biz bir şey girmediğimiz için bizden nedir o? Sadece karakter bekliyor, cümle bekliyor. Merhaba dedim. M'yi bu şekilde bastırdı. Bunu 1 yaparsam E'yi alacak. 2 yaparsam R'yi alacak. Bu şekilde çözebilirsin o sorunu. Şimdi benim bir iki tane şeyim vardı. Şu an kendi dosyalarımı karıştırıyorum da. Heh. Bir tane sizden şey isteyeceğim şimdi. Bir hesap makinesi yapacağız. Şöyle, ops, şöyle şeyleri de alayım. Hesap makinesi yapılacak. Hesap makinesinde iki adet integer sayı alınacak. Sayı aldıktan sonra, ikisini de aldıktan sonra sırasıyla toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini yapacak bu kod. Her birinin sonucunu ekranda bastırmanızı istiyorum.
Yine bu yapıda, bu mantıkla sırasıyla bu işlemleri yapan bir kod yazın. Kaç dakika verelim? 10 dakika yeterlidir herhalde. 10 dakika içerisinde bu kodları, bu işlemleri yapan, mesela şöyle bir örnek göstereyim. Sayı olarak 5 gir, ilk sayı 5, ikinci sayı 2 olsun. Toplama 7, çıkarma 3, çarpma 10, bölme. Burada biraz mantığınızı yürütmeniz gerekecek. 2,5. Fark ettiyseniz bunların hepsi integer. Bu double dönüyor bize. Buna dikkat etmeniz gerekecek bölmede. Bunları yapan bir kod yazmanızı istiyorum sizden. 10 dakika süre bence gayet yeterli olur. 10 dakika sonra o zaman şeyde görüşürüz. Herkes kendi bilgisayarıyla yapsın. Yapamayan olursa nerede hata alıyorsa, nerede şey yapıyorsa yardımcı olalım.